Dostlarım size Cat'le bugün en rahat nasıl duelloda kupa kasılır onu gösteriyorum. Sadece seyredin, bunu uygulayın, iş tamam kankalar. Amber, Amber, Amber. Amber kesin sövüyor var ya. Leon, sıra Leon'da.
Pounce!
Bu taktiği deneyin kankalar. Bu taktik efsane bir taktik.
I'm a cat. Of course I win. Moment.
Bak Shelly, normalde Shelly'de pek şansım yoktu ama biraz adam kötü mü oynadı acaba burada? Kedi de çok güçlü be Cat. Cat versus Cat. Hmm. Şu an orada beni biliyor aslında.
Of course.
Zarflıyor beni.
Awesome.
Canı benden fazla, kalkanı var. Ah şurada boşa gitti ultim, o bana vurdu. Bak benim canım daha azken bana vuramadı. Heyecanlandı adam herhalde. Fang çok zorlu. Fang çok zorlu. Fang. Hayır. iki bin üç yüz ilk at yirmi beş yirmi beş iki yüz elli derken birinde yirmi beş vurdum Fang'e çünkü o kalkan özelliği var ya, yüzde doksan damage'i kısıyor çünkü. Piper. Hayır Piper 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 Piper. Şuradan gideyim de en iyisi şu aşağıdan doğru. Beni görmezse şuradan görmedi. Gö- gördü mü? Gör, görmemiş. Yes. İşte bu. Colt. Colt'u hiç sevmiyorum. Bu biraz zorlu.
I'm a cat. Of course I win.
Aa nerede? Adam bizim üstüme atladı. Aa ne oldu? Adam dondu. Adam dondu, bir şey oldu. Ne oldu orada?
Of course.
Baz, baz. <laughs> Ulan baz. Kaçırdın. No. Adama Godzilla kostümü çıkmış be. Bize daha efsanevi kostüm çıkmadı Godzilla falan.
I'm a cat. Try to get over it.
Piper. Bizi tabi görmediği için. Hayır Piper. Oy, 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 oy.
You are
G G. Mandy. Aynı yerden geliyor adam.
and lick.
İki tane vur kanka, üçüncüye atla, bu kadar. Çok basit kanka. İki tane vuruyorsun, üçüncüye atlıyorsun. Direkt.
You are stuck with
Ya hiçbir şansın yok kanka ya. Çok şa- çok zor yani, çok zor. Primo çok zorlayıcıydı.
I'm a cat.
Şurada bir riskli tam ya. Fazla vuruyor ki.
Of course.
Kanka baksana range'ine ya. Nereden atladık? Atladığı yönü biliyorum. Genelde kankalar atladıkları yön herkesin aynı oluyor. O yüzden direkt oraya doğru koştum. Edgar'ın kalkanı falan olsaydı beni kesin alırdı ama burada bak. Çok vuruyor çünkü. Aa sonradan basıyor. Aa zaten beni almış. Leon Leon. Ulan be Edgar Edgar.
See ya!
Sorry, got caught up in the moment. Me.
Hmm, Stu. Abi Stu'nun da ultisi adamı sinir ediyor ya. Sürekli oradan oraya oradan oraya durmuyor ya. Şimdi tepesine çökeceğim onun. Gel abi. altı bin yüz canı var. iki bin dört bin kalıyor. İki kere vuruyorsun. bir, iki. Bu kadar.
Cat, of course I win.
Leon'u ne yapıyoruz? Leon'u paketliyor muyuz?
Feline frenzy.
üç vuracağız. bir, iki. Aa, Leon bizi öldürmüş. Leon versus Leon. Biz daha iyi vurmuşuz. Burada almışız. Cat bizi aldı mı? Oo, kedi de almışız. Güzel.
Thrilled to be here, really.
Cat versus Cat. Hadi bakalım gel. Lan nerede adam? Haydi. Aldı bizi. Aa, bizi almışız. Crow. Crow eskiden daha böyle bir iyiydi.
Feline frenzy.
Crow son zamanlarda biraz özelliğini yitirdi aslında.
Mark my claws, you'll remember.
Çünkü yeni karakterler çıktığı için Crow eskisi kadar çok alınmıyor. Burada bir risk alıyor muyum?
Pounce, flounce, and bounce.
Kesin adam isyan etti. Lan lan. Oo, eğer geri kaçsaydı beni kesin öldürürdü.
Something smells fishy here.
Bir bir versus Cat. Çok büyük bir mücadele. bir iki. Abi adam dondu. Gördünüz mü? Adam öz... Bilgisi, telefonu kilitlendi mi? Ne oldu? Vuramadı bana Bibi.
Got caught up in the moment.
Çok kötü şanssızlık. Bak bir iki bin vurdum, bir bin üç yüz vurdum. Özelliğinden dolayı kalkanı açıyor. Kalkandan dolayı az vuruyorsun. Wow, wow. Bak buna güzel oynadım ama bak. Buna çok güzel oynadım. Bak şimdi kanka. yüz, yüz canım var. Hmm, çok güzel. İşte bu.
Of course, I'm pawsome.
Bence taktik yapıyor. Bilerek bak. Bilerek. Bilerek yapıyor onu. Lan var ya, insanlar da o kadar uyanık ki ben öyle geleceğim, beni sonra tokatlayacak. Cordelius.
You are stuck with
Hayır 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 hayır. Eyvah, öldüm öldüm. Bye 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 bye. Ve bana buradan bir ender yumurtadan mutasyon ne çıkmıştı ya bana? Stu muydu? Ha, Surge. Lan şuradan bir Lily çıksaydı yeni bir karakter çok güzel olurdu be. Bu. yedi yüz yirmi. Dostlarım, başka düelloda hangi karakteri oynamamı isterseniz bunu yazın. Ben size bununla alakalı taktikler çalışıp size bildiririm. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.